Nerede Beleş Oraya Yerleş serisinin bu bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol alışverişlerinizden daha uyguna, daha ucuz almak için nasıl kupon kazanabilirsiniz, ne yapabilirsiniz? Bu taktiklerden bahsedeceğim. Kısa bir süre önce Trendyol güzel bir uygulama başlattı. Topla Kazan diye bir uygulama başlattı. Bu Topla Kazan sayesinde kupon topluyorsunuz ve topladığınız kuponları alışverişlerinizde kullanabiliyorsunuz. Mesela 20 liralık kupon kazanabiliyorsunuz, 100 liralık kupon kazanabiliyorsunuz. Topla Kazan uygulaması sayesinde daha uyguna, daha bedavaya, daha ucuza alışveriş yapabileceksiniz. Ben size bugün nasıl yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Kampanyaya yararlanmak için açıklama kısmına ben Topla Kazan sayfasının linkini bıraktım. Çünkü bazı arkadaşlar Topla Kazan sayfasını bulamıyor. Ne işe yaradığını bilmiyor. O yüzden ben ekrana getirip anlatacağım zaten birazdan. Ama ondan önce açıklama kısmında da bir link var. Topla Kazan linki. O linke girerek Topla Kazan sayfasına ulaşabileceksiniz. Ama kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü ben bu tarz kampanyaları, indirimleri, bu tarz şeyleri paylaşıyorum Instagram'ımda, YouTube'umda. O yüzden destek olarak ve kaçırmayarak yararlanabilirsiniz. Eğer hazırsanız şimdi size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, ben videonun açıklama kısmına Topla Kazan linkini ekledim. Bu da önceki videom örnek olması için gösteriyorum. Böyle açıklama kısmında aynı şekilde link var. Bu linkten giriyorsunuz videonun açıklama kısmında bu video. Linkten girdikten sonra Topla Kazan'ın direkt linkini bulamadım. O yüzden indirim sayfası linki koydum. Bu linkte de girdiğinizde bir sürü indirimli güzel ürün var. Saatlik ürünler vesaire. Bu ürünlerden de yararlanabilirsiniz. Bir sürü işte ürünler oluyor. Mesela 100'den 50'ye, 100'den 30'a düşüyor. Bu ürünlerden de mutlaka yararlanın derim. Ben sürekli yararlanıyorum. Bunları da size önereyim dedim aynı zamanda. Her neyse, Topla Kazan linkine gelmek için geri tuşuna basıyoruz. Geri tuşuna bastıktan sonra ana sayfa Topla Kazan kısmını görüyorsunuz zaten. Topla Kazan sayfası açılıyor arkadaşlar. Buradan kupon kazanacağız. Mesela atıyorum Trendyol Collection'ın kuponunu kazanıyorum. Yani 100 lira kupon verdi bana. Bu kuponu nasıl değerlendirebilirim size göstereceğim zaten şimdi. Onun dışında bir sürü Boyner'den tutun bir sürü markanın indirim kuponu zaten Topla Kazan'da var. Buradan kazanabilirsiniz istediğiniz kuponu ve kullanabilirsiniz. Ben şimdi zaten kazandığım kuponu nasıl kullanabiliyorum onu size göstereceğim uygulamalı bir biçimde. Burada da bir sürü kupon var. Ev yaşam bölümünde, moda bölümünde, anne çocuk bölümünde. Yani her yerde kupon var kullanabileceğiniz arkadaşlar. Bu kazandığım kuponu kullanmak için işte geliyorum ben. Kıyafetlere bakıyorum. Trendyol Collection. Herhangi bir rastgele bir şey seçiyorum size göstermek için. Şu siviti seçeceğim mesela iki tane. O siviti sepetime ekliyorum.
Sepetime ekledikten sonra işte 300 liraya 100 lira olduğu için 2 tane ekliyorum o sweat'ten. 2 tane ekledikten sonra 100 lira indirim yaptı. Yani 371'den 271'e düştü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani 100 lira kuponumu kullandım. Burada bir sürü kupon var. Siz istediğiniz şeyleri deneyebilirsiniz. Ben onunla kullanmak istedim. Yani günde 5 tane sanırım kupon kazanabilme hakkımız var. Öyle diye biliyorum. Her gün girip kullanabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Kuponunuz tanımlandı diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her neyse, ondan sonra ana sayfaya geliyorum. Ana sayfada flash indirimler de var aynı zamanda. Burada da 3 saatte bir indirimler oluyor. Mesela çok güzel indirimler oluyor. Bir sürü indirim kampanyaları. Buradan da bunları da takip edebilirsiniz aynı zamanda. Topla kazana baktıktan sonra. Ondan sonra mesela 3 ile 6 arası var. 6 ile 9 arası. Böyle saatlik saatlik indirimler oluyor.
Evet, az önce gösterdiğim gibi siz de bu sayede Topla Kazan uygulaması sayesinde kuponlar kazanıp alışverişlerinizi daha ucuza yapabileceksiniz arkadaşlar.
Bunları da mutlaka takip edin, kaçırmayın derim. Ben yararlanıyorum. Siz de yararlanın.
Bu tarz kampanyalar sürekli devam ediyor, sürekli oluyor. Siz beni takip ettiğiniz sürece haberiniz hep olacak arkadaşlar. Topla Kazan kampanyası sayesinde daha bedava ve uygun alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.